Merhaba arkadaşlar, hemen birinci soruyla başlıyorum. Bir bakkal toplam yüz yirmi sekiz şişe meyve suyu ve gazoz alıp meyve sularını üçer, gazozları beşer şeklinde paketliyormuş. Bu işlem sonucu hiç şişe artmayıp X paket meyve suyu, Y paket gazoz elde edildiğine göre diyor. Şimdi ne yaptım ben? X paket meyve suyu diyor. Üçerli üçerli paketleniyordu. O zaman buradan üç x tane meyve suyu geldi. Diğer taraftan beşerli paketler halinde Y paket gazoz varsa buradan da beş Y tane gazoz. Bunların toplam sayısı yüz yirmi sekiz şişe olduğu için eşittir yüz yirmi sekiz yaptım. Buradan değerler vererek gittim arkadaşlar. En basitinden x'e bir dedim. X'e bir dersem üçü karşıya atarsınız. yüz yirmi beş beşe bölerseniz yirmi beş kalır. Sonra şöyle yapıyorduk. Bunun katsayısı kadar bunu arttırıp bunun katsayısı kadar bunu azaltarak gidiyorduk. Bunu beş beş arttırdım. Bunu da üç üç azalttım. Buradan en son bu birbirine eşit ifadeler geldi. Baktım. Tek tek maddelere bakıyorum. X artı Y toplamı çifttir demiş. Şimdi bunları toplayınca burası yirmi altı geliyor. E bunları toplayınca yirmi sekiz. E bunları toplayınca otuz. Bunları toplayınca otuz iki geldi. E o zaman ne yaptım? Hepsi çift geldi gerçekten de bu doğru. İkinci öncülde demiş ki meyve suyu ve gazoz şişelerinin sayısı birbirine eşit olabilir. Şişe sayısından bahsediyor. Paket sayısı deseydi evet eşitti. Ama şişe sayısı diyorsa benim burayı üç ile burayı beş ile çarpmam gerekiyor. Tek tek deneyin. Burayı üç ile burayı beş ile çarptığınız zaman eşit gelmiyor hiçbirisi. O yüzden bu maddede yanlış çıkıyor. Toplam paket sayısı en az otuz ikidir demiş. Arkadaşlar toplam paket sayısı en çok otuz iki bulduk. En az otuz iki değil. O yüzden bu da gitti. Cevap yalnız bir oldu. İkinci soruya geçtim. X, Y, Z birbirinden farklı gerçek sayılar olmak üzere. Şimdi arkadaşlar şunu X bölü Y şeklinde yazdım. Önce bakın parantezlere dikkat edin. Çünkü hepsi bölü. Sonra bölü Z dedim. X bölü Y'yi Z'ye böldüm. Ters çevirip çarptığınız zaman X bölü Y, Z oldu. Şu parantezin içi burası geldi. Sonra ikinci parantez, şu büyük paranteze geçtim. Şimdi X'i Y bölü Z'ye bölüyor. Y bölü Z'ye. Ters çevirip çarptığınız zaman burası da X, Z bölü Y geldi. E sonra bunların ikisini de en son birbirine böl diyor. Ne yaptım? X bölü Y Z'yi X Z bölü Y'ye böldüm. Bölerken yine ters çevirip çarpıyorsunuz. Ters çevirip çarptığınız zaman Y'ler götürdü. X'ler birbirini götürdü. Yukarıda bir, aşağıda da şu iki tane Z kaldı. Yani Z kare oldu. Cevap da bir bölü Z kare geldi. Şimdi geçtim üçüncü soruya. Rakamları toplamı asal rakam olan rakamları birbirinden farklı üç basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır? Bir kere rakamlar asal rakamsa toplamları asal rakam hangileri var? iki, üç, beş, yedi. Toplamları bu sayılardan herhangi biri olacak. Şimdi toplamları iki olabilecek rakamları farklı üç basamaklı sayımız yok.
Tekrar edersiniz. Rakamları aynı olur. Bu sağlamaz. üçe geçtim. iki, bir, sıfır dedim. üçünün toplamı üçü veriyor ama başka türlü de olmaz zaten. Bu sağlıyor. Rakamları toplamı beş olan üç, iki, sıfır var. bir, dört, sıfır var. Başka sağlayan yok. Sonra toplamları yedi olan üç, dört, sıfır, iki, beş, sıfır, bir, altı, sıfır ve bir, iki, dört sayıları var. Ama bunlar sadece bu şekilde sayı değil de bunların yer değiştirmesiyle oluşabilecek sayıları da saymamız lazım. Şimdi iki, bir, sıfır yer değiştirince üç faktöriyel alıyorsun ama sıfırın başa gelme ihtimalini atıyorsun. sıfır hariç başa diğerlerinin gelme olasılığı iki bölü üç. O yüzden burada dört tane. Aynı mantık buradan dört tane, buradan dört tane. Bunların her birinin içinde sıfır olduğu için bunlardan da dörder tane ama burası üçü de e, sıfırdan farklı sayılar olduğu için bunun direkt yer değiştirmesi üç faktöriyelden altı durum. Bunların hepsini topladığınız zaman da toplam otuz tane iki, e, üç basamaklı sayı oluşuyor diyeceksiniz. Şimdi geldim dördüncü soru, zaten çok kolay. İki tane dairenin toplamı on ise dairelerin bir tanesi beştir. Yeşil daire yerine beş yazıyorum. Kare yerine A yazdım. beş çarpı A yani beş A artı A da şuradan geliyor. beş A ile A'yı topladım. altı A on iki ise A ikidir dedim. Yani kare iki buldum. E zaten daire beşti. Üçgen yerine de B yazdım. Bakın buradan beş çarpı ikiden on geldi. Sonra da buradan eksi var arada bakın. B çarpı beşten beş B eşittir beş. E buradan da arkadaşlar B bir çıktı. E B de zaten üçgen ifadesi olduğu için cevabımız bir geldi. Geldim beşinci soruya. beşinci soruda dört günde bir üç saat ders çalışan bir öğrenci ilk kez cuma günü ders çalışmaya başlarsa yüz yirmi birinci ders çalışma saati hangi güne denk gelir demiş. Bakın bu biraz yanıltıcı bir soru olmuş. yüz yirmi birinci ders çalışma saati diyorsa şimdi üç saat ders çalışıyormuş bu dört günde bir. O zaman yüz yirmi birinci ders yüz yirmi biri üçe bölerseniz kırk gün artı bir saat yapar. Yani bizim bu kırk gün bir saat sonrasını bulmamız gerekiyor aslında. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Birinci ders çalışması cuma günüymüş. Aradan kırk gün ve bir saati ekleyeceğiz geçen süreye. O zaman kırk günü haftaya bölüyorum. yediye böldüm. Artan beş gün. beş hafta beş gün. Şimdi beş gün ileri doğru sayarsak cumayı sıfır kabul edin. Cumartesi bir, pazar iki, pazartesi üç, salı dört, çarşamba beş. Çarşamba gününe denk geliyor normalde ama arkadaşlar artı bir saatimiz vardı. Artı bir saat demek artık yeni güne geçiyoruz demek. Yani perşembe demek. Geçtim Altıncı soruma. Altıncı sorumda böyle bir düzenek vermiş. Yukarıda E B O P'larını yazın, aşağıda ekoklarını yazın diyor. Şimdi buradaki düzeneğe göre de x, y'nin E B O P'u üç, x ile y'nin ekoku da altmış. Şimdi ben biliyorum ki herhangi iki sayının E B O P'ları ile ekoklarının çarpımı direkt olarak kendilerinin çarpımına eşitti. E B O P ile ekokun çarpımı, yani üç ile altmışı çarparsanız yüz seksen, x ile y'nin çarpımına eşit. Şimdi x artı y toplamının en küçük değeri dediği için toplamlarının küçük olabilmesi için bunları mümkün olduğunca birbirine yakın sayılar seçmem gerekmiyor muydu? Birbirine en yakın arkadaşlar on iki ile on beş var. on iki ile on beş en yakını. E bunların toplamı da, hatta bunları bulduktan sonra bir sağlamasını yapın. on iki ile on beşin bakın E B O P'u gerçekten üç, ekoku da altmış sağlıyor her iki durumu da. O zaman burada en yakın iki sayı seçtik. Toplamlarından yirmi yedi geldi. Şimdi geldim yedinci soruya. yedinci soruda arkadaşlar önce karenin, yani dikdörtgenin içinde verilen sayı asal çarpanlarını ayırır, ayırmış. Sonra demiş ki tabandaki ile üssü, tabandaki ile üssü, tabandaki ile üssü çarp tek tek. Sonra bunları topla, buranın eşitini verecek. Şimdi biz de aynı işlemi buradaki dikdörtgenler için yaptık. bin seksen. bin sekseni asal çarpanlarını ayırdım. ikinin küpü, üçün küpü ve beşin birinci kuvveti geldi. Bakın bin seksenin karşılığı için iki ile üçü çarptım altı, üç ile üçü çarptım dokuz, beş ile biri çarptım beş ve bunları topladım yirmi. Yani şuraya uyarladım. Sonra aynı işlemi iki yüz kırk için yapıyorum. iki yüz kırkı çarpanlarına ayırdım. ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç çarpı beş. Yani şunlar aslında birinci kuvvet. Şimdi tabanla kuvveti çarpıp toplamamız gerekiyordu. iki çarpı dörtten sekiz, üç çarpı birden üç, beş çarpı birden beş. Bunları topladığınız zaman on altı yapıyor. Bu ikisinin çarpımı var bakın arada çarpma işlemi. O zaman yirmi ile on altıyı çarptık. İçerisi üç yüz yirmi. Dışarıda tekrar bir dikdörtgen var. O zaman bizim üç yüz yirmiye de aynı işlemi uygulamamız lazım. üç yüz yirmi yine asal çarpanlarına ayırıyorsunuz. iki üzeri altı çarpı beş üzeri bir geliyor. iki ile altıyı çarpıyorum on iki, beş ile biri çarpıyorum beş. Toplamlarından on yedi geliyor cevabımız. Geçtim sekizinci soruya. sekizinci soruda x'in aralığını vermiş, x artı y'nin aralığını vermiş, y'nin alabileceği en geniş değer kümesi için bu tam sayıların toplamını sormuş. Şimdi burada arkadaşlar x'in aralığını ben biliyorum ama y'nin aralığını bilmediğim için ve en geniş değer kümesi dediği için eşitlik alıyorum bunlarda. Çünkü neden? Biz taraf tarafı toplama işlemi yaptığımız zaman birinde eşitlik yok, birinde varsa eşitliği almıyorduk. Bunlarda eşitlik olmadığı için ben bunları eşitliği alabilirim. En geniş tanım değer kümesi demiş çünkü. O zaman ben buraya eşitlikleri koydum. Bunları taraf tarafa toplayınca aralığımızın x artı y eksi altı ile sekiz aralığı gelmesi gerekiyormuş. O zaman bakın alt sınır olan eksi iki ile a'nın toplamı eksi altıyı verecek. Üst sınır olan beş ile b'nin toplamı sekizi verecek. E buradan a eksi dört çıktı, b de üç çıktı. O zaman y'nin aralığı eksi dört kapalı y kapalı üç aralığı çıktı. E buradaki tam sayıların toplamını sormuş. Eksi dörtten artı üçe kadar bütün sayıları toplayınca eksi üçe kadar bunlar birbirini götürüyor ve burada sadece eksi dört kalıyor.
Geldim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda arkadaşlar x artı y toplamını alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi bu tarz ifadelerde ikisinin de içindeki sayılar bilinmeyenler aynıysa arkadaşlar bu şekilde tablo yaparak çok rahat çözebilirsiniz. Şimdi bunların kökle, e, mutlak değerlerin içlerini sıfır yapan değerlere bakıyorsunuz. Biri üç, biri eksi üç. Bakın eksi üç ve üç sayı doğrusundaki gibi çizdim. Sonra diyorsunuz ki x eksi üçten küçük için, x eksi üç ile üç aralığı için, x üçten büyük için bu üç parça şeklinde inceliyorsunuz. Şimdi sen burada x'e üçten büyük değerler verirsen burası pozitif. E burası da pozitif. Aynen bunlar dışarı çıkacak o zaman. Eşittir altı diyeceksin ve x buradan üç çıkacak. Sonra bakın normalde x'i üçten e, büyük kabul ettik. X'i üç bulduk. Yani şurada bir eşitlik varmış gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Sonra buraya geçeceğim. Eksi üç ile üç aralığındaki x'lere bakacağım. Eksi üçten büyük, üçten küçük sayılar verince burası üçten küçük bir sayıdan üç çıkarırsan negatif başına eksi alarak çıkar. E burası pozitif olur. Bu aralıkta aynen çıkar. X'ler birbirini götürür. üç artı üçten altı. altı eşittir altı kalır. E bu eşitlik de doğru bir eşitlik olduğu için arkadaşlar bu aralıktaki bütün sayılar bu eşitliği sağlar diyeceğiz. En son olarak da eksi üçten küçük değer verirsen bu da negatif olur, bu da negatif olur. Bak, ikisi de başına eksi alarak çıkar. Eşittir altı yaptıktan sonra x'i burada eksi üç bulursun. Demek ki burada eşitlik varmış. Yani x dediğimiz sayı eksi üç ile üç aralığındaki bütün sayıları kaplıyor ve buradaki eksi üç ve üç de değer olarak bulunuyor. O yüzden eşitlik koydum araya. Aynı şekilde y için bakıyorum. Y'nin bakın mutlağın içini sıfır yapan değerler eksi iki ve iki. Yine işaret tablosunda yerine yazdım. İşte y eksi ikiden küçük için, y eksi ile iki aralığı için, y ikiden büyük için üç parça halinde inceliyorsun. Eksi ikiden küçük sayılar verdiğin zaman y'ye ne olur? İkisi de eksi olur. Başına eksi alarak çıkar ikisi de. Y buradan eksi iki olur. Demek ki burada yine eşitlik var. Sonra y eksi iki ile iki değer aralık da bir sayı olsun. Atıyorum sıfır dene. İkisinin de ilkinin içi negatif olur, ikincisi pozitif olur. Bu başına eksi alarak çıkar, bu aynen çıkar. Y'ler birbirini götürünce dört eşittir dört kalır. E bu eşitlik de doğru bir eşitlik olduğu için sen bu aralıkta hangi y'yi yazarsan yaz sağlayacak demektir. En sonunda y'yi ikiden büyük aldık. ikiden büyük alırsan zaten ikisi de pozitif olur. Aynen çıkar. Eşittir dört. İkiler birbirini götürünce y buradan iki gelir. Demek ki burada da eşitlik varmış. Yani y dediğimiz sayı bu, burada da eksi iki ile iki kapalı aralığı çıktı. X artı y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Taraf tarafa topladım. Eksi beş ile artı beş aralığı çıktı. Bu aralıkta da toplam on bir tane tam sayımız var. Geldim onuncu soruya. onuncu soruda üç katlı bir deponun her katında on beş oda vardır. Her odada kırkın karesi tane koli, her kolide ise yüz yirmi beş adet çikolata paketi vardır demiş. Depoda toplam kaç tane çikolata paketi vardır diye sormuş. Şimdi üç katlı apartman.
Her katında on beş var. on beş oda var. on beş odanın her birinde kırkın karesi tane koli. Her bir kolide yüz yirmi beş adet çikolata. Hepsini çarpmamız gerekiyor toplam çikolata sayısı için. O zaman ne yaptım burada düzenleyebilmek için? on beşi üç ile beş şeklinde açtım. E, kırkın karesini de dördün karesi çarpı onun karesi olarak açtım. yüz yirmi beşi de beşin küpü olarak açtım. Buradan gençler şurası üçün karesi. beş ile beşin küpünü çarptım. beşin dördüncü kuvveti. Şu da ikinin karesinin karesi olduğu için iki üzeri dört. Buradan da onun karesi. Şunların ikisini çarptım. Kuvvetler aynı olduğu için burası onun dördüncü kuvveti geldi. onun dördüncü kuvveti çarpı onun karesinden on üzeri altı. Yani dokuz çarpı on üzeri altı oldu cevabımız. Geçtim on birinci sorumuza. Köklü sayılarda işlem yapan Derin A kök B'nin karesi işlemini yanlış öğrenmiş. Arkadaşlar normalde biz kare alırken ne yaparız? Burada A'nın karesini alırız. Kök B'nin karesi de B'nin kendisine eşit olur. Kökle kare birbirini götürür. Normalde bunu yapması gerekirken tam tersi B'nin karesini almış, A ile çarpmış. Şimdi biz önce doğruyu bulacağız, sonra hatalıyı bulacağız. Bu işlemin sonucu doğru sonuçtan kaç eksik bulmuştur diyor. Bakalım ne olmuş. Doğrusu beşin karesi yirmi beş çarpı kök üçün karesi üç eksi ikinin karesi dört çarpı kök beşin karesi beş. Buradan yetmiş beşten yirmiyi çıkarttık elli beş. Doğru da bunu bulması gerekiyordu ama o tam tersi kökün içindeki sayının karesini almış, diğer sayıyı aynen çıkarmış. Yani beş çarpı üçün karesi eksi iki çarpı beşin karesi. E buradan dokuz kere beşten kırk beş, buradan da yirmi beş çarpı ikiden elli çıkarınca eksi beş. Arasındaki farkı sormuştu bize. Farkı da altmış geldi. Geçtim on ikinci soruya. A, B, C birer gerçek sayı olmak üzere demiş. Bu tabloda boyalı bölgelere yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır? Boyalı bölgede bakın A ile A'nın toplamından iki A, B ile B'nin toplamı iki B, C ile C'nin toplamı iki C. Yani aslında bize iki A, iki B ve iki C'nin toplamını soruyor. Bize verdiği bilgilere bakalım. A ile B'nin toplamı on altı yazdım bakın. B ile C'nin toplamı on sekiz, C ile A'nın toplamı da on bir. Ben bunları taraf tarafa toplayınca her bir e, bilinmeyenden zaten ikişer tane geliyor. Bunları toplayınca direkt olarak cevabımız kırk beş geliyor. Şimdi geçtim buraya. A B C D dikdörtgeni içerisinde alanı B birim kare olan eş K L M N dikdörtgensel bölgeleri bulunuyor. Şu K L M N her birinin alanı B ise arkadaşlar. Şimdi ben bu kenarın zaten B olduğunu biliyorum. O zaman şu kısa kenarlara bir birim kaldı. Aynı şekilde burası da her birinin alanı B kadar bakın. Bunlara B yazdım. Burası B çarpı B'den B kare. Şu kısa kenarı bir bulmuştuk. Aynı şekilde buraların kısa kenarı bir olduğu için burası da bir. Buradaki alanların her biri de bir çıktı. O zaman burada B kare artı dört tane B artı dört tane de birin açılımı geldi. O da hangisi bakın? B kare artı dört B artı dört oldu. Şimdi geçtim on dördüncü soruma. Burada arkadaşlar tiyatroya gelen kişi sayıları bilet kategorilerindeki bilet, bilet fiyatları ile doğru orantılıdır demiş. O zaman on T L'likse on x tane bilet vardır. Şöyle bilet sayısı diyelim.
Kişi sayısı diyebilirsiniz tabii, aynı. Sonra arkadaşlar heh, öğretmeni on iki e, T L'ydi. on iki x kişi var. İşte tam yirmi T L'ydi. yirmi x kişi var dedim. Daha sonra burada yirmi beş tane öğrenci izlemiş diyor. Yani öğrenci sayısına on x demiştik. Bunu yirmi beşe eşitledik. Her tarafı da ona bölünce x buradan beş bölü iki geldi. X gördüğümüz yere beş bölü iki yazınca bu zaten yirmi beş kişiydi. Buraya da beş bölü iki yazınca otuz, buraya da yazınca elli geldi. Toplam kişi sayılarını bulmuş olduk. Öğrenci için şimdi ödenen toplam gişe gelirini sormuş ya, biz o zaman fiyatları bulacağız. yirmi beş kişi gelmişti. Her birisi onar T L'den iki yüz elli T L. Öğretmen otuz kişi gelmişti. Her birisi on iki T L'den üç yüz altmış T L. Tam elli kişi gelmişti. Her birisi yirmi T L'den bin T L geldi. Bunların da toplamından bin altı yüz on T L gişe geliri elde edilmiş oldu. Şimdi on beşinci soruda arkadaşlar bir birim uzunluğundaki bir çubuk üç eş parçaya ayrılmış. Birisi üç, biri beş parçaya ayrılmış. O zaman ben bir birimi üçe bölersem x'i bir bölü üç, bir birimi de beşe bölersem y'yi bir bölü beş bulurum. Getirip burada da yerine yazarım. Bakın x yerine bir bölü üç, y yerine de bir bölü beşi yazdım. E sonra buradan çarpıp topladığınız zaman burası altı bölü beş, ters çevirdiğiniz zaman beş bölü altı. E payda eşitlediğiniz zaman sonucunuz da yedi bölü altı geldi. Bu da çok basit bir soruydu. Geldim on altıncı soruma. on altıncı soruda arkadaşlar bize kalem, silgi, kalem tıraş ve defteri, e, T L cinsinden A, B, C, D şeklinde vermiş. Satış fiyatları arasındaki ilişkiyi vermiş. Şimdi ben burada direkt olarak, e, şöyle düşündüm. Şuraya yüz yirmi T dedi. Şimdi buradan D yüz yirmi T, işte B on T, C on beş T, A'ya da yirmi dört T düştü arkadaşlar. Bunları tek tek belirledim. Sonra diyor ki işte Ali parasının bir bölü dört ile defter ya da defterler alıyor. Kalan parasının bir bölü üç ile, işte kalan parasının bir bölü üçünü almak kolay olsun diye paranın tamamını ben on iki x dedim. Şimdi on iki x dedikten sonra bir bölü dördü ile defter, yani üç x lirasıyla defter aldı. Sonra kalanın bir bölü üçünü hesaplamamız lazım. on iki x'ten üç x'i çıkardık. dokuz x, dokuz x'in de bir bölü üçüne kalem almış. Yani geriye altı x'i kalmış. Bu son kalan parasının tamamıyla silgi ve kalem tıraştan eşit sayıda alıyormuş. Eşit sayıda silgi ve kalem tıraş almış dedik. Bu dursun. Sonra dedik ki otuz tane defter ve kalem aldığını söylemiş bize. Şimdi burada dedim ki A tane defter aldı. O zaman otuz eksi A tane de kalem aldı. Şimdi A tane defter. Deftere verdiği toplam para üç x. O zaman ben üç x'i A'ya bölersem bir tane defterin fiyatını bulmuş olmaz mıyım? üç x bölü A bir tane defter fiyatı. Defter fiyatı da yüz yirmi T. Tam tersi de olur. üç x'i bir tane defterin fiyatına bölersen defter sayısını bulmuş olursun. Oradan yazdım. Fark etmez. İki türlü de olur. üç x'i yüz yirmi T bir tane defterin fiyatına böldüm. Defter sayısına eşitledim. Aynı şekilde kalem için. üç x'i kaleme de üç x lira vermişti.
Bir tane kalemin fiyatı, kalemin fiyatı A T L, A yirmi dört T, yirmi dört T'ye böldüm. Bu da otuz eksi A. E bunların ikisinin toplamı otuz olduğu için arkadaşlar bunları sadeleştirdikten sonra ikisini toplayıp otuza eşitledim. Buradan en son payda eşitleyip topladıktan sonra x bölü t'yi iki yüz buldum. Sonra dedim ki bu cepte dursun. X bölü t iki yüz. Şimdi daha sonra ne yaptım arkadaşlar? A'yı bulabilmek için A burada x bölü kırk t'ye eşitti. Burada x bölü t yerine iki yüz yazdım. iki yüz bölü kırktan A beş çıktı. Şimdi A'yı buldum. Demek ki beş tane defter, yirmi beş tane de kalem almış. Daha işim bitti mi? Bitmedi. Şimdi silgi ve kalem tıraş. Şimdi silgi ve kalem tıraş için ne yapacağım? Şimdi ben burada arkadaşlar altı x lirayı silgi ve kalem tıraşa verdiğini biliyorum. Eşit sayıda verdiği için arkadaşlar ben altı x'i direkt silgi ve kalem tıraşın toplamına buluyorum. Silgi ile kalem tıraşın fiyatları toplamı yirmi beş T. yirmi beş T'ye bölüyorum. Buradan altı bölü yirmi beş x bölü T'ye de iki yüz bulmuştuk arkadaşlar. Aslında burada A'yı bile bulmaya gerek yokmuş. Direkt yirmi beş ile iki yüzü sadeleştirdim. sekiz, altı çarpı sekizden kırk sekiz tane silgi, kırk sekiz tane kalem tıraş almıştır diyebilirsiniz. Şimdi geçtim on yedinci soruma. on yedinci soruda arkadaşlar bize satılan ekmek sayısı şeklinde bir tablo vermiş. Satılan ekmek sayılarının değişiminin mutlak değeri bir önceki güne göre en yüksek olduğu gün hangisidir? Mutlak değer dediği için hangisinin hangisinden çıkarıldığına bakmaya gerek yok. Direkt arasındaki farkı yazıyorum. üç yüz üç yüz elli arası elli. Bunların arası yirmi beş, bunların arası on beş, bunların arası yetmiş, bunların arası yüz on, bunların arası elli. En büyük değer yüz on mu çıktı? Bir önceki güne göre en fazla değişim cumartesi günü olmuş. O yüzden cevabımız cumartesi geldi. Şimdi geçtim on sekizinci soruma. Yukarıdaki dikdörtgen biçimde kartonun iki bölü beşi mavi, geri kalanı sarıdır. Hocam neden beş x demediniz tamamına? Çünkü arkadaşlar mavi boyalı kısmını işte bir bölü üçünü alıyor tekrar. bir bölü üçe tam bölünsün diye tamamına on beş x dedim. on beş x'in iki bölü beşi altı x yapar. Kalan kısmı dokuz x. altı x'in de bir bölü üçü sarıya bölündüğü için altı x bir bölü üç ile çarp iki x. iki x sarıya boyandığına göre bu sarıya boyanınca rengi yeşil oluyormuş. Bu kısım yeşil oldu. Sonra dokuz x'in sarı kısmı beş bölü dokuz da maviye boyanıyor. dokuz x'in beş bölü dokuzunu alırsanız beş x. beş x'lik kısım da maviye boyanınca burası da mı yeşil oluyor? Yani yeşil olan kısım bu taraftan iki x, bu taraftan da beş x. Yani toplam yedi x kadar yeşil alanımız var. Yeşil renkli bölgenin toplam alana oranını sormuş. yedi x'in toplam on beş x dedik. on beş x'e oranından yedi bölü on beş geldi cevabımız. Geçtim on dokuzuncu soruma. on dokuzuncu soruda arkadaşlar bu biraz belki kafanızı karıştırmış olabilir bu soru. Hatta şuralara fazladan bir şeyler yazmışım. Sileyim. Şimdi diyor ki bir karınca sabit hızla A noktasından başlayıp çemberler üzerinden en kısa yolu takip ederek B noktasını yirmi saniyede ulaşıyor. Bakın çemberler üzerinden diyor. Buraya çok dikkat. Bazılarınız buradan üçgen falan oluşturmuş olabilir ama dikkat edin. Çemberler üstünde diyor. Şimdi en kısa çemberler üzerinden A'dan B'ye nereden gidebilir diyorum. Bakın en kısa buradan gider. Şuralardan götürmeye çalışmayın. En kısa bu arası. Şimdi dedim ki bu aralıkta kaç tane çember oluşuyor? Bakın buradan şuraya gidebilmek için bir çeyrek, buraya gidebilmek için iki, buraya gidebilmek için üç, buraya gidebilmek için dört, buraya gidebilmek için beş çeyrek oluşuyor. beş tane çeyrek çember gidiyor A'dan B'ye kadar. Şimdi normalde bir çemberin çevresi iki pi r değil midir? Çeyrek dediği için dörde bölüyorsun. Yani pi r bölü iki. E bunu da beş ile çarparsan beş pi r bölü iki geliyor. E bu A'dan B'ye gidilen yol. Şimdi biz ne yapıyoruz? Yol eşittir hız çarpı zaman diyoruz. Yol beş pi r bölü iki eşittir hızını bilmiyoruz ve süresi de yirmi saniye. Buradan arkadaşlar sadeleştirmeleri yapıp çarptığınız zaman ve R'yi yalnız bıraktığınız zaman sekiz V bölü pi geliyor. Bu cepte. Şimdi A'dan C'ye, A noktasından başlayıp en kısa yolu takip ederek C noktasına kaç saniyede ulaşır? Şimdi A'dan C'ye gidebileceği en kısa yol yeşille çizdiğim yol. Tabii ki bunu şöyle de yapabilirsiniz. Yine aynı şeye denk gelir. Yeşille çizdiğim yol üzerinden giderse A'dan C'ye en kısa yoldan varmış oluyor. Bakın burada bir, bir, iki yarım var. Yani bir bütün var. Ve şurada bir, iki tane de çeyrek çember var. iki yarım bir tam yapar, yani iki pi r. iki çeyrek de bir yarım yapar pi r. Bunların toplamından üç pi r kadar arada mesafe var. Bu yol eşittir hız çarpı zaman formülünden yine aynı mantıkla. Çünkü hızları birbirine aynıdır diyor. Aynı karınca hızını değiştirmeden dediği için V'yi yine aynı alıyorum. E buradan da R gördüğüm yere sekiz V bölü pi yazıyorum. Pi'ler birbirini götürüyor. V'ler götürüyor. T buradan yirmi dört saniye çıkıyor arkadaşlar. Şimdi geldim yirminci soruma. yirminci soruda demiş ki yukarıda bir cam fabrikasının ürettiği üç farklı cam şişe gösteriliyor. bir litre ve sıfır virgül beş litrelik cam şişelerin maliyeti kapasitesiyle doğru, sıfır virgül iki litrelik cam şişenin maliyeti kapasitesi ile ters orantılıdır demiş. Arkadaşlar doğru orantılı bölüyorduk, ters orantılı çarpıyorduk. Bunun maliyetine A, bunun maliyetine B, bunun maliyetine C dedim. A'yı bire böldüm doğru orantılı dediği için. B'yi sıfır beşe böldüm. Bu da doğru orantılı. Ama C ters orantılı dediği için sıfır iki ile çarptım. Bunların üçünü birbirine eşitledim. Burada hepsini C cinsinden yazdım. A bölü bir sıfır iki C ise A sıfır iki C. Burada da sıfır beş ile sıfır ikiyi çarparsanız sıfır bir C geldi B burada. Sonra demiş ki bu şişelerden birer tanesinin üreticiye toplam maliyeti üç yüz doksan kuruş. Birer tane yani A artı B artı C üç yüz doksan kuruşmuş.
Ben burada A yerine sıfır iki C, B yerine sıfır bir C yazdım. Bu da zaten bir tane C. Bunların hepsini toplayınca bir virgül üç tane C yapıyor. Eşittir üç yüz doksan ise her tarafı bir virgül üçe bölerseniz C burada üç yüz kuruş oldu.